Şimdi size bir su sesi çıkaracağım. Söylemesi zor lan.
Su sesi.
Şimdi bir tane su sesi çıkaracağım. Şimdi de bu su sesimi bir tane böyle damlayan suya ekleyelim. Bakalım gerçekçi olmuş mu? Bence fena değil, başarılı. Bir de bunu ağzımla yapıyorum.
Yani poponu yapacak halim yok.
Tabii ki de ağzımla <laughs> yapacağım yani. Neyse boş verin. Bugün akıllı çay bardağı vs akinatörü kapıştıracağız. İkisi de biliyorsunuz sürekli bir şey bilmeye çalışıyor. Sürekli aklımızdan bir şey tutuyoruz ve onlar da bize sorular soruyorlar. Bu verdiğimiz cevaplar karşısında da ne tuttuğumuzu, neyi tahmin ettiğimizi bilmeye çalışıyorlar. Bakalım hangisi daha profesyonel bu konuda. Ben açıkçası akinatör alır diyorum. Ama yine de bugün bu merakımı gidermek açısından bu ikisini kapıştıracağız. Siz de şimdiden kimin kazanacağını düşünüyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. 2 saniyenizi de ayırıp videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman yavaştan başlayalım. Şimdi bulmaları için bir tane kelime seçmemiz gerekiyor. Bu kelimemiz kolaydan zora doğru gidecek. Kolay olarak mesela mikrofonu bilirler bence. Mikrofon gayet yaygın ve bilinen bir şey ve çok da zor değil bence.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Tamam abi.
Bunun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Bak sen akinatörle kapışıyorsun ha.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Yok, bilirsin.
Tamam.
Şimdi mikrofon suyla yıkanmaz. Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar. Yani mikrofonlar zaten genelde o kadar da büyük şeyler değiller.
Dur bakayım ya.
Ne yapıyor lan? Bir şeyler <laughs> söylüyordu yine orada.
Allah senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Kes lan! Ortalama bir mutfakta bulunmaz arkadaşlar. Kimse mutfağında böyle mikrofonla dolaşmaz. Eğer böyle içerik falan üretmiyorsa.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Tamam.
Tamam, bekle sen.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Hayır. Çalışma masasında bulunabilir. Genellikle 4 köşesi mi vardır? Hayır. Bu şey ortalama bir yumurtada daha mı küçük? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulmaz. Metalden mi yapılır? Emin değilim. Bilmiyorum yani metalden de yapılıyordur herhalde yani çünkü.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Bulamazsa zor olacak.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Şimdi kola şişesine sokulabilir mi?
Hayır.
Camdan yapılmış herhangi bir parçası yok. Yuvarlak mıdır? Emin değilim. Yani genelde yuvarlak gibi oluyorlar çünkü. Emin değilim. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Yani arkadaşlar değişiyor.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Genellikle beyaz renkte midir? Hayır. Ortalama bir mahalle marketinden satın alamazsınız yani.
Bakkal ayrı, bana bir mikrofon.
Diyemezsin.
Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Mimik dinlendirme seansı yaşadık arkadaşlar daha demin. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Keskin bir şey değil. Hareketli bir parçası yani hayır. Daha çok kadınlar kullanmaz. Elektrikle mi çalışır? Evet, elektrikle çalışır. Düğmesi var mı bu şeyin? Evet. Ortalama bir yatak odası. Ortalama bir yatak odası.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Ortalama bir banyoda bulunmaz.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bekliyorum. Özümse.
Oo kral! Ya şu kralın tipine bakar mısın? Ya ne kadar kendinden emin böyle.
Sigma bir erkek duruşu yapıyor.
3 olan kazansın arkadaşlar. Akıllı çay bardağı 1 oldu. Şu sağa sola da böyle bir puanlama gibi bir şey koyarım. Şimdi Akinator'a soruyoruz. Bakalım mikrofonu bulabilecek mi? Beraber bakacağız. Karakterin Türk mü? Mikrofonum Türk milliyetçisi olabilirdi ama değil. Gerçekten var. Futbolcu aynen. Bir şunu düzgün yaz önce. Erkek de değil. Bir cinsiyet yok. Şarkıcı da değil. İnsan da değil. İki gözü de yok. Eşya mı? Evet. Çok güzel hareketlerde oynamaz. Teknolojiyle ilgili doğru. Resim çekmez. Eğlenceli mi? Herhalde eğlencelidir, böyle konuşuyoruz çünkü. Ben size sesimi aktarabiliyorum. Müzikle alakası var mı? Herhalde, çünkü mikrofonla falan konuşuyoruz. Ses kaydediyoruz. Aynı evde mi yaşıyoruz? Evet, mikrofonum var benim. Karakterin bilgisayarla mı çalışmakta? Herhalde. Zeki biri mi? Hayır. Evet.
Maalesef, maalesef bilemedi.
Normalde biraz daha zorlarsam, buradan hayır deyip sonra tekrardan tahmin etmesini sağlarsam muhtemelen bilir. Ama bizim amacımız ilkinde bilmek. Yani akıllı çay bardağı 1 oldu. Akinatör 0 hala. 3 olan kazanıyor dediğim gibi. Akıllı çay bardağı bayağı iyi çıktı ha.
Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Akıllı çay bardağı bu kapışmayı alırsa bonus olarak bir de kafamda yumurta kırıyorum arkadaşlar. İşte bu kadar iddialıyım. Dur bir de akıllı çay bardağına bildin diyelim, üzülmesin.
Bildim bildim yaşasın.
Aferin sana, evet, helal olsun.
Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Akinatör bile bilemedi kardeşim.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Varım varım, devam. Bu sefer de yeni bir kelime bulacağım arkadaşlar. Mesela biraz daha zor olsun. Böyle hemen akla gelmesin. Ama böyle çok zor da olmasın. Orta halli bir şey olsun. Mesela sakız olabilir arkadaşlar. Sakız hani ne bileyim biraz daha tarifi zor olacak ya anlatmak için. Bir de böyle hemen kolay kolay bulabilecekleri bir şey de değil. Bence sakız uygun, yapalım bakalım. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Evet. Bu şey yiyip içilebilen bir şey mi? Evet. Tarlaya da ağaçta mı yetişir? Ben hiç tarlaya da ağaçta yetişen bir tane sakız görmedim. Onun için hayır. Su ile yıkanır mı?
Yıkanır da niye yıkayalım?
Ama evet yıkanır yani. Bu şeyin genellikle bir kapağı yoktur. Bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey değil. Pişirmeden yani çiğ olarak evet doğru. Yersin, çiğnersin. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından satın alınabilecek bir şey mi? Evet. Bu şey esnek. Vallahi biliyor. Bak akıllı çay bardağı çok iddialı geliyor.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Bak kralın rahatlık. Abi kralın rahatlık yani, sorduğu sorular bile sakıza yöneltiyor beni. Evet, şekli değişir abi. Dört köşesi var mıdır? Emin değilim, değişiyor. Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey değil. Tatlı bir şey mi bu? Tatsızı da var, onun için emin değilim. Yumurtadan daha mı küçük? Evet. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulur.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Geliyor. Geliyor, bilecek mi? Özümse. Aslında bildi arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Mesela bildin dedim ya. Buradan 3 seçenekten birini seçeceğiz. Bunu sayıyorum çünkü burada bir daha tahmin etme hakkı olmuyor. Yani bana 3 tane bir şey söylüyor. Bu 3 taneden birini seçmemi istiyor. Bir de akıllı çay bardağı bu kadar ayrıntılı şeyler soramadığı için, bir de eski bir şey olduğu için bu hakkı ona veriyorum ve bildin!
Bildim bildim yaşasın.
Bildin, helal olsun. 2 oldu arkadaşlar.
Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Bir oyuna daha varım ama ben bir Akinator'e sorup öyle geleceğim şimdi. Akinator efendi, bilmen lazım sakızı. Karakterim kız değil. Yabancı da değil. YouTube sayesinde ünlü olmadı.
Çiğnenerek ünlü oldu.
<laughs> Biraz garip oldu öyle deyince. 30 yaşından büyük mü? Bilmiyorum diyeceğim. Yani şimdi sakızın tarihçesine falan girersek biraz ayrıntılı olacak. Onun için bilmiyorum dedim. Bacakları yok. Karakterim ben miyim? Hayır. Küçük Prens'ten de değil. Elleri var mı? Yok. İki gözü var mı? Yok. Gerçek hayatta gördüm mü? Evet. Çiğnedim bile. Eşya mı? Hayır. Ya yiyecek içecek kategorisine girer. Aynı yatakta yattım mı? Hayır. Yiyecekle bağlantısı var. Yeşil mi? Hayır. Kırmızı mı? Bilmiyorum. Rengini bilmiyorum. Bilmiyorum kardeşim.
Karakterin gay mı? Hayır.
Karakterin senin evinde mi yaşadı? Evet. Bitki değil. YouTube'da oyun kanalı yok. Hiç hastalık geçirdi mi? Hayır. Büyük gözleri de yok. Bu kim abi? Maalesef Serkan Balbal da değil, Akinator. Beni bugün rezil ediyorsun millete. Bak akıllı çay bardağı 2 oldu. Bunu da bilirse 3 olacak. Sen hala 0.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Ama artık zor kategorisine geçiyoruz arkadaşlar. Akıllı çay bardağına artık daha zor şeyler soracağım. Bakalım bunları bilebilecek mi? Biraz zor seçmem lazım. Bu sefer güneşi seçiyorum. Bakalım akıllı çay bardağı güneşi bilebilecek mi? Merak ediyorum. Hep evdeki şeyleri, dünyadaki şeyleri soruyor. Bu sefer muhtemelen bilemez. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Ha tamam yaklaştım.
Güneşi elinizde tutmuyorsunuz ve zaten böyle ısınmanız için de elinizde tutmanıza gerek yok. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Kutu değil çünkü. Birine hediye olarak yok. Güneş veremezsin kimseye. Esnek ya da yumuşak mı? Hayır. Hayvan ya da canlı bir şey değil. Metalden mi yapılır? Hayır. Yuvarlak mıdır? Evet. Uzun ve ince bir şey mi? Hayır. Yatak odasında da bulunmaz. Genellikle beyaz renkte midir? Hayır. Sarı diyeceğim. Turuncu diyeceğim. Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey? Evet.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Bak bu sefer bir konsantre olmaya başladı. Bak bak bak, bilemiyor ya bu sefer. Ağla.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Emin değilim diyeceğim. Ortalama bir oturma odasında bulunamaz bir güneş. Vücudun parçası değil. Hareketli bir parçası da yok. Deliği var mı? <laughs> Hayır. Elinle dokunabilir misin? Yanarsın kardeşim. Çalışma masasında da bulunmaz. Mutfakta falan bulunmaz. Tavana asılamaz. Kaldıramazsın bunu da. Ortalama bir yumurtada daha mı küçük? Hayır. Yazın mı görülür ya da kullanılır? Hayır. Siyah renkli de değil. Bu sefer bilemeyecek. Sıçtı şu an. Üzerine oturmak için hayır.
Popon yanar.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Geliyor, bilemeyecek. Bilemeyecek. Geliyor. Ya bu niye bana hep bok diyor ya? Bu bilemediği her şeye bok diyor. Akıllı çay bardağı çok ayıp ya. Tuttuğum şey güneşti. Bana bok dedi yine.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Bilemedim, bana bok dedin.
Hayır anlamıyorum.
Zor değil.
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Kardeşim hep odalar, hep evin içi.
Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Akinator bilecek bunu. Sus sus. Akinator'u tekrardan soracağım diyordum ve birisi beni aratmış. Bak burada Kayzer var. Kim arattığı bilmiyorum ama bilmiş. Helal olsun. Akinator helal olsun. Bence Akinator güneşi bilir. Kız mı güneş? Hayır. Bence 2-1 olur arkadaşlar. Yabancı da değil. Ben bileceğini düşünüyorum. YouTube'dan ünlü olmadı. 30 yaşından büyük mü? Evet. Öldü mü? Hayır. Beni tanıyor mu? Hayır. Siyasetle de ilgili değil. Futbolla bir alakası yok. Dizide filmde oynamadı. Çocuğu yok. Gerçek hayatta var. Şarkıcı değil. Twitch yayıncısı değil. Survivor'dan değil. TikTok çekmez. İnsan mı? Hayır.
İki gözü var mı? Yok. Uzayda bulundum. Evet. Bak bilecek dedim. LoL'den mi? Hayır. Beyaz mı? Hayır. Dur düzelt, bilmiyorum diyelim. Görünür mü? Evet. Ateşle bir bağlantısı var. Biliyor evet. Tanrılardan önce var mıydı? Dinleri kastetti diye tahmin ediyorum. 18 yaşından büyük mü? Evet. Geliyor. Bilgisayarı var mı? Yok. Adı yabancı mı? Hayır. Akinatör geri dönüyor arkadaşlar. 2-1 oldu. Gerçekten helal olsun. Akinatör geri dönüyor. Akıllı çay bardağı bir titremeye başladı şöyle bak, Akinatör geliyor diye. Yani şunu fark ettik. Aslında akıllı çay bardağı basit şeyleri daha kolay bilirken Akinatör zor şeyleri daha rahat biliyor. Şimdi tekrardan zor bir şey düşünelim. Araba diyeceğim. Bu hep evin içini falan soruyor. Yani araba biraz dışarıda olan bir şey. Bakalım bulabilecek mi? Ve kolay bir şey. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey değil. Tuna tavussanız kaldırırsınız. Bu şeyi kullanırken Tamam sus.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Elinde tutman gerekir mi? Hayır. İçine bir şey konulur. Metalden mi yapılır? Evet. Metaldendir yani araba herhalde. Otomobilden daha mı büyük bu şey? <laughs> Otomobil dedi bak.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Duyuyor mu lan beni? Ha? Duyuyor mu beni? 3 mü olacaksın sen?
Bastın mı? Ha, basmadın mı daha?
Yok sus. Bu harbiden uyuyor.
Kalk lan!
Uyandırdım, sıkıntı yok. Ortalama bir otomobilden daha büyük bir şey değil yani, otomobil zaten bildin yani, helal olsun. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Emin değilim, öyleleri de var. Camdan yapılmış bir parçası var. Şöyle yapacağım, bunu muhtemelen bilir. Akinatöre de soracağım şimdi haksızlık olmasın diye. Kelebek geldi yine. Git lan kelebek! Heh, adam ol. Genellikle 4 tane ayağı vardır. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi? Emin değilim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım bilecek mi? 3 olacak ama bence bilecek ya. Ya akıllı çay bardağı reis 3 oldu da ben bir Akinatöre de soracağım arkadaşlar. Eğer Akinatör bilemezse bu kazandı sayıyoruz. Eğer Akinatör bilirse uzatmalara devam.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Bildin bildin yaşasın. <laughs>
Karakterin Türk mü?
Tok otomobilimiz yerli ve milli direksiyon.
Bir ırka mensup değil ama gerçektir. Futbolcu da değil. Erkek mi? Cinsiyeti yok. Şarkıcı da değil. Bak Akinatör, kaybedersen rezil olacaksın ha. Binlerce kişiye burada rezil olacaksın. Yabancı mı? Hayır. İnsan mı? Değil. İki gözü de yok. Şimşek McQueen değil bu. Eşya mı? Hayır. Otomobil bu. Gerçek hayatta gördüm, biniyorum, sürüyorum. Rock yıldız değil. Derisi yok. Yok, YouTuber falan değil abi. Unut YouTuber'ları, unut. O kadar çok YouTuber sormuşsunuz ki buna. Sürekli YouTube'da kanal var mı? Bu YouTuber mı? Değil. YouTube'la alakası yok bunun. Gökyüzüyle bağlantısı yok. Dünya Kupası kazanmadı. Messi değil bu. Metalden mi oluşmakta? Evet. Tekerleri var mı? Aha geliyor, uzatmaya gidiyoruz. Almanya'dan mı geldi? Arkadaşlar araba markası verirse saymam. Ben otomobil yani araba demesini istiyorum. Bilmiyorum diyeceğim. Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır.
Fenerbahçe ile ilgili değil. Lada 2107 araba diyor altında da. Sayabiliriz ya. Ya direkt araba demiyor arkadaşlar. Mutlaka böyle bir marka ismi falan isteyecek ama kategorisi araba. Tamam sayıyor bak. Araba yazıyor. En azından burada ben bir fiilen araba yazısı görüyorum. Sayıyorum. Tamam al aferin. Tuz. Bence tuzu bilemez bu. Akinatör de bilemez. Biraz değişik bir şey çünkü. Tuzun ne şekli var ne bir şey var ya, değişik, bakacağız şimdi. Tuz su ile yıkanır mı? Yıkanabilir ama gerek yok böyle şeylere. Mutfakta bulunur. Yiyip içilen bir şey. Ağaçta ya da tarlada mı yetişir? Tuz herhalde öyle bir şey değil. Yok. Kapağı var mıdır? Hayır. Canlı bir şey değildir. Çiğ olarak yenilebilir. Beyaz renkte midir? Evet. Ortalama bir marketten alırsın. Sivri ucu var mı bu şeyin? Yok. Konulur kola şişesine.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Geliyor. Kritik. Çok kritik. Akıllı çay bardağı maalesef. Akinatör bunu bilirse zor olacaksın. Maalesef değil. Bakalım Akinatör ikinciliği yakalayacak mı? Erkek değil, kız değil, bacakları yok, eşya değil.
Gerçek hayatta var, yiyorum, görüyorum.
Yiyecekle bağlantısı var. Yarışmada orada burada. Yeşil mi? Hayır. Adı yabancı mı? Hayır. Bitki mi? Hayır. Sarı mı? Değil. Beyaz. Mavi renkte de değil. Kırmızı da değil. Beyaz mı? Evet. Hayvanla bağlantısı yok. Twitch yayıncısı değil. Buzla bir bağlantısı yok. Beyaz tenli mi? Hayır. Mavi saçlı mı? İnsan değil ki bu. Karakteri seksi mi? Of, tuzlar çok seksidir yani. Hayır. Değil. Akinatör de bilemedi. Ne oluyor ya? Abi tuzu kimse bilemiyor herhalde. Değil. Maalesef bu da kaybetti. Daha zor bir şey düşünelim. Daha zor bir şey düşünelim. Evin içinde olsun. Akinatör de çok zorlanmasın. Havlu. Suyla yıkanır mı? Yıkanabilir havlular suyla. Mutfakta bulunabilir mi? Bulunur. İçilen bir şey, yiyilen bir şey değil. İçine bir şey konulur mu? Hayır. Taşıyabilirsin. Cebinde de taşırsın. Sığar yani. Esnek yumuşak mı? Evet, değişir şekli falan. Dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Temizlikte kullanılır. Bak bu bilecek gibi. Kırılmadan katlanabilir. Bulunur tuvalette falan. Yatak odasında bulunabilir mi yani? Emin değilim. Bulunur herhalde. Beyaz renkte mi? Emin değilim. Daha çok kadınlar kullanır. Mahallede falan satılır. Geliyor.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bence bulur. Bence kolaydı arkadaşlar. O kadar soru sormadı. Peçete, havlu. Tamam bak. Şurada havlu olduğu için sayıyoruz. Evet bildin.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey!
Akinatör bunu bilemezse akıllı çay bardağı kazanıyor. İnsan mı? Değil. Yürüyemiyor. İki gözü yok. Eşya mı? Evet doğru. Abonesi yok. Bak YouTuber değil bu ha. Dört ayaklı da değil.
Aynı yatakta havluyla yatmıyoruz.
Yeşil renkte mi? Bilmiyorum. Turuncu mu? Bilmiyorum. Rengini bilmiyorum. Abi bana niye sürekli bu yapımcıyı veriyorsun? Akinatör salakmış arkadaşlar. Biz aslında bunu akıllı zannediyormuşuz. Akıllı çay bardağı daha akıllı. Bu test bunu kesin olarak kanıtladı arkadaşlar. Gerçekten de akıllı çay bardağı daha akıllıymış.
Bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Helal olsun. Bunun yüzünden, bu Akinatörün yüzünden kafamda yumurta kıracağım şimdi.
Tebrik ederim, tebrik ederim.
Batmasını göze aldım, bir kıyafeti aldım. Venom kıyafetini aldım. Çünkü diğer kıyafet benim için önemliydi. Bunu kafamda kırıyorum. Bu Akinatör yüzünden kafamda kırıyorum bunu. Akıllı çay bardağına helal olsun. Bak evdeki şeylerin hepsini biliyor hemen hemen. Uzaya falan çıkınca bilemiyor. Ama havluyu bu da bilirdi yani bak. Bunun salaklığına denk geldi. İki kere bana yapımcı veriyor. Ben ne bileyim o adamı. O adamla bir alakası yok yani cevapların. Neyse. Akinatör yüzünden yumurta kafamda kırılıyor.
Ah kafam acıdı, yumurta sert. <laughs> Geliyor. Aa kafam kaçıyor. Oğlum çok sert lan bu. Aa! Bugün de rezil rüsva hallerimi görüyorsunuz. Teşekkür ederim Akinatör'ü bana böyle bir deneyim yaşattığı için arkadaşlar. Ben banyo olacağım hemen lan, üstüme falan mı damlıyor? Çabuk videoyu kapatmam lazım. Ateş de edemeyeceğim arkadaşlar bu sefer. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşürüz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Ya bu hal ne ya? Allah kahretsin Akinator seni.